Evet, duyu organları diye başlayalım o zaman. Önce reseptör diyeceğiz dedik. Nedir reseptör? Önce sizlerden dinleyelim isterseniz.
Uyartıyı alan hücreler hocam.
Güzel. Uyarıyı ilk alan hücreler olacak. Duyu organlarınızda bulunan, sadece duyu organlarımızda mı bulunuyor acaba reseptörler?
Yok, vücudumuzun her yerinde var.
Evet, vücudunuzun arkadaşlar hemen hemen her yerinde rastlayabileceğiniz bir hücre tipinden bahsediyoruz. Reseptör diye. Reseptör ya da diğer adıyla arkadaşlar almaç diyelim isterseniz. Biliyorsunuz hücre zarında de reseptörlerden bahsediyoruz. Bu şimdi duyu organlarındaki arkadaşlar reseptörlerden söz edeceğiz. Arkadaşımızın dediği gibi birçok arkadaşlar vücudunuzun birçok noktasında reseptörle karşılaşacağız. Hemen hemen hani baktığınız zaman en küçük ayrıntıya indiğinizde hücre zarında bile reseptörlerden bahsedebileceğinizi söyledik. Dışarıdan ya da arkadaşlar iç ortamımızdan gelen uyarıları algılayan ilk hücreler olacak reseptörlerimiz. Duyu organlarınız daha çok dışarıdan gelen arkadaşlar uyarıları algılayacaktır. Ama dediğiniz gibi vücudunuzun birçok noktasında da arkadaşlar farklı tipte reseptörümüz var. Örneğin duyu organlarınız dediğimiz zaman işte aklımıza göz gelsin. Gözün yapısında arkadaşlar hem ışığa duyarlı reseptörler bulunacak. Ama buna karşılık bakıyorsunuz hipotalamusunuzda mesela arkadaşlar reseptörler bulunacak. Mesela vücudunuzdaki kandaki su miktarını arkadaşlar ayırt edecek hücreleri olacak. Ve buna karşılık da ne yapacaktır? Gereken düzenlemeler için arkadaşlar gereken noktaların uyarılması sağlanacaktır. Reseptörler bizim için önemli çünkü hem dış ortamımızda hem de iç ortamımızda meydana gelen değişiklikleri ayırt edecek arkadaşlar ilk hücreler olacak. Ve dediğim gibi gereken noktalara da gereken bildirimleri arkadaşlar yapacak. Buna karşılık da biz hem iç ortamımızı hem de dış ortamımızı ne yapacağız? Değişen koşullara göre düzenleyebileceğiz. Bu da hayatta kalma şansımızı ne yapacaktır? Artıracaktır. Reseptörler dediğimiz gibi birçok farklı uyarana karşı arkadaşlar duyarlı olacak, özelleşmiş olacak diyebilirsiniz, hatta öyle söyleyelim daha doğru olsun. Duyu organlarınızda bulunan reseptör çeşitlerimize gelecek olursak arkadaşlar, mesela fotoreseptör dediğimiz zaman ışığa karşı duyarlı olan reseptörler gelecek aklımıza. Ya da işte bakıyorsunuz kemoreseptör dediğimiz zaman adı üstünde kimyasal maddelere karşı duyarlı olan reseptörler gelecek aklımıza. Mekanoreseptör dediğim zaman arkadaşlar basınca duyarlı demiş. Ama bakıyorsunuz mekanoreseptör dediğiniz zaman işte dokunduğunuz mesela arkadaşlar yüzeyin işte yumuşak mı, sert mi, pürüzlü mü, pürüzsüz mü olduğunda ne yapacaktır? Ayırt eder nitelikte olacaktır. Ya da işte geliyorum termoreseptör dediğiniz zaman sıcağa karşı duyarlı olan arkadaşlar reseptör çeşidimiz olacaktır. Reseptör çeşitleri bulunduğu arkadaşlar duyu organına göre de ne yapacaktır? Özelleşecektir. Mesela fotoreseptör dediğiniz zaman nerede bulunacak? Duyu organlarından gözde bulunacak diyoruz. İşte bakıyorsunuz termoreseptör dediğiniz zaman arkadaşlar nerede bulunacak? Derinizde bulunacak, dilimizde bulunacak. Mekanoreseptör dediğiniz zaman arkadaşlar deride bulunacak, kulakta bulunacak diyoruz. Kemoreseptör dediğiniz zaman dilimizde bulunacak, burnumuzda bulunacak diyoruz. Ya da işte bir tane daha aslında arkadaşlar reseptör çeşidimiz var. Mesela ağrıya duyarlı. Ağrıya duyarlı reseptör dediğiniz zaman arkadaşlar beyin dışında vücudunuzun tüm noktalarında karşınıza çıkabilecek bir reseptör çeşidinden bahsediyoruz aslında. Yani baktığınız zaman vücudunuzun her noktası arkadaşlar ağrıyabilir. Dolayısıyla ağrıya müsait olan her yerde arkadaşlar ne yapacağız? Bu reseptörle karşılaşacağız. Peki reseptör arkadaşlar ne tipte hücre olabilir? Hangi hücre tipinde olabilir? Mesela reseptör bir sinir hücresi olabilir mi?
Hocam duyu nöronu olabilir.
Olabilir. Ya da bir epitel hücre de olabilir arkadaşlar. Duyu organlarınızda bulunan reseptörler bir kısmı arkadaşlar sinir hücresi olacaktır. Bir kısmı da epitel hücre olacaktır. Unutmayın. Reseptörler diyelim. Epitel ya da sinir hücresi olabilir diyelim. Föyümüze ekleyelim bunu.
Hocam epitel ne oluyor?
Göreceğiz arkadaşlar epitel aslında. Epitel ne oluyor dersek mesela vücudunuzun dış yüzeyini ya da vücudunuzun arkadaşlar iç yüzeyini, organlarınızın iç yüzeyini ya da işte bakıyorsunuz damarlarınızın arkadaşlar iç yüzeylerini örten hücre tipi olacak aslında epitel hücre dediğinizde. Çeşitleri var. Mesela bakıyorsunuz Bez epiteli olabilir. Duyu epiteli olabilir arkadaşlar. Örtü epiteli olabilir. Duyu epiteli dediğiniz zaman bu duyu organlarındaki aslında reseptörleri kastediyoruz bir bakıma bakacak olursanız. Ya da işte bez epiteli dediğimiz zaman bir önceki konumuzu hatırlamanız gerekiyor. İşte endokrin bez dedik mesela ya da işte egzokrin bez dedik, karma bez dedik. Bu bezlerin arkadaşlar yapısını oluşturan hücreler epitel hücre olacaktır mesela. Ya da örtü epiteli dediğiniz zaman dediğim gibi mesela derinizde bulunan arkadaşlar hücreler epitel hücre olacak. Vücudunuzun dış yüzeyini örten organdan bahsediyoruz deri derken. Hücreleri epitel hücre olacaktır. Ya da vücudunuzun arkadaşlar içindeki organları çıkarttıktan sonra kalan iç yüzeyi mesela tamamen epitel hücrelerle örtülü olacaktır. Zarsı yapılar mesela epitel hücreli olacak arkadaşlar vücudunuzdaki. Ya da işte damarlarınızın iç yüzeyi ne diyoruz? Tek katlı endotel tabakadan oluşacaktır. Yine epitel hücre olacak arkadaşlar. Bunun gibi birçok şey sayabiliriz epitel doku için ya da yapısında epitel hücre arkadaşlar bulunduran doku için.
Tamam hocam.
Evet. Şimdi sorunuz var mı acaba arkadaşlar reseptörle ilgili ya da aklınıza gelen takılan herhangi bir nokta var mı acaba? Yoksa ilk duyu organımızla başlayalım isterseniz. Göz diyeceğiz arkadaşlar önce. Embriyonik dönemde arkadaşlar aslında ilk oluşan organlarımızdan bir tanesi. Uç beynin arkadaşlar gelişimiyle oluşan organlardan bir tanesi olacaktır. Özellikle arkadaşlar baktığınız zaman ışığa duyarlı organımız olacak biliyorsunuz. Ama her türlü arkadaşlar dalga boyuna sahip ışığı ayırt edebilir özellikle olmayacak. Yapısında bulunan reseptörler sayesinde özellikle 3500 ila 7500 angstrom arasında arkadaşlar dalga boyuna sahip ışığı ayırt edebilir nitelikte olacaktır diyoruz. Yapısına bakacak olursanız hem görme ile ilgili hem de arkadaşlar görmeye yardımcı olmak üzere gruplandırabileceğimiz yapılar var. Bunları sizin için ne yapmış? Gruplandırmış zaten. İşte baktığınızda arkadaşlar koruyucu yapılar demiş. Koruyucu yapılar baktığınızda kirpikleriniz, göz kapaklarınız, göz yuvarlağını arkadaşlar ya da göz küresini hareket ettiren kaslar diyebilirsiniz. Gözyaşı bezi diyebilirsiniz ve kaşlar diyebilirsiniz. Bunlar dediğimiz gibi özellikle arkadaşlar Yardımcı organlar olacak. Yani doğrudan görmeye etki etmeyecek ama yardımcı olacak. Ama aynı zamanda göz sağlığını da arkadaşlar koruyan özellikleri bulunacak diyebiliriz. Örneğin kirpikleriniz arkadaşlar ne yapar? Dışarıdan gelen tozların, partiküllerin göze ulaşmasını engelleyecektir. Göz kapaklarınız yine aynı şekilde arkadaşlar göze girecek olan, dışarıdan gelecek olan toz ve partiküllerin engellenmesine neden olacaktır. Baktığınızda yine göz yuvarlağını hareket ettiren kaslar demiş. Baktığınız yöne doğru arkadaşlar ne olacaktır? Göz kürenizin hareketi, hatta her iki göz kürenizin de arkadaşlar koordineli hareketi sağlanacaktır diyebiliriz. Gözyaşı bezleriniz yine gözün korunmasında arkadaşlar etkili olacak. Biliyorsunuz gözyaşı denilen bir salgı maddesi üretilecek. Bu arada gözyaşı beziniz bir egzokrin bezdi, hatırlatalım. Salgıladığı arkadaşlar bu salgı maddesini, yani gözyaşını ne yapacak? Bir kanalla beraber göz pınarından dışarıya gönderecek. Fazlası da arkadaşlar işte burun boşluğunuza iletilecek bir sıvıdan bahsediyoruz. Sıvının içerisinde lizozim denilen bir enzim var. Bu enzim sayesinde arkadaşlar göze gelen mikroorganizmalar yok edilecektir. Büyük oranda yok edilecektir, öyle söyleyelim. Gözyaşı aynı zamanda arkadaşlar gözün korneasının beslenmesinde de etkili olacaktır. Yapısında bulunduracağı maddelerden dolayı. Aynı zamanda gözün sürekli arkadaşlar nemli kalmasının üzerine de etki edecektir. Çünkü gözün kuruması göz sağlığının bozulmasına neden olan olaylardan bir tanesi biliyorsunuz. O yüzden sürekli nemliliği sağlanacaktır. Ve sürekli arkadaşlar göz küresi yıkanacaktır. Bu sayede göz sağlığı korunacaktır diyebiliriz. Kaşlar yine arkadaşlar mesela terlediğinizde alnınızdaki terin göze ulaşmasına engel olacaktır. Yine tozların arkadaşlar göze ulaşmasına engel olacaktır diyebilirsiniz. Birçok açıdan önemli rolü var saydığımız koruyucu yapıların. Temel yapılara gelirseniz temel yapılar doğrudan arkadaşlar görmeyle alakalı olacaktır. Göz merceği, sinirler ve reseptörler olmak üzere üçe ayıracağız. Bizim esas inceleyeceğimiz kısımlarda zaten bunlar olacaktır diyoruz. Evet, göz yuvarlağını dıştan içe doğru incelemeye başlayacakmışız. Önce arkadaşlar sert tabaka ya da sklera diyeceğiz. Evet.
Var mı konuşmak isteyen arkadaşım? Bu konu çünkü arkadaşlar kolay biliyorsunuz. Bilginiz vardır muhakkak. Sklera, yani gözü en dıştan arkadaşlar çeviren sert tabakayı kastediyoruz. Bir kere organı arkadaşlar en dıştan çeviren yapılar genel anlamda baktığınızda organın koruyucu elemanları olacak. O yüzden sert tabaka göz için arkadaşlar koruyucu tabaka olacaktır diyebilirim rahatlıkla. Bu tabakanın sinirleri var ama baktığınızda arkadaşlar kan damarları olmayacaktır. Bunu özellikle söyleyebiliriz. Tekrar söylüyorum. Karşınıza çıkan sorularda arkadaşlar özellikle bunların üzerinde duruluyor çünkü. Bu tabakada, gözün bu tabakasında sinirler olacak ama baktığınızda kan damarı ya da lenf damarı arkadaşlar görmeyeceğiz. O yüzden beslenmesi arkadaşlar kan damarları aracılığıyla değil de gözün içinde bulunan odacıkların içerisinde bulunan sıvılar aracılığıyla gerçekleştirilecektir. Ya da biraz önce söylediğimiz gibi gözyaşı sayesinde arkadaşlar kısmen de olsa ihtiyaçlar karşılanacaktır diyebilirsiniz. Gözün arkadaşlar bu sert tabakasının göz küresinin ön kısmına doğru saydamlaştığını görüyoruz. Aynı zamanda şöyle bombeli arkadaşlar bir yapıya sahip olduğunu da görüyoruz. Burası adı üstünde ya da ne diyelim görünüşü itibariyle saydam tabaka diye geçecektir. Ya da diğer adıyla arkadaşlar kornea diye geçecektir. Korneanın arkadaşlar baktığınızda görevi, en temel görevi göze gelen ışığın ilk kırıldığı nokta oluşu. Işığı ilk kıran arkadaşlar göze ait yapı size sorulabilir. Korneada ne yapacaktır? Kırılımı gerçekleştirilecektir diyebiliriz. Burada özellikle arkadaşlar işaretlemenizi istediğim yapı göze gelen ışınların ilk kırıldığı yer kornea tabakası olacak ya da diğer adıyla saydam tabaka olacak. Korneada arkadaşlar sinirler bulunmasına rağmen kan ve lenf damarları bulunmaz diyelim. Evet.
Hocam kornea ile sert tabaka farklı şeyler değil mi?
Şöyle göstereyim tekrar arkadaşlar. Sert tabaka aslında hani korneayı da şöyle söyleyeyim. Gözü en dıştan çeviren tabaka sert tabaka. Böyle söyleyelim.
Tamam.
Sert tabakanın göz küresinin ön kısmına doğru arkadaşlar saydamlaşıp bombeleştiği kısma da biz kornea diyoruz. Saydam ya da kornea diyoruz.
Tamam hocam. Şimdi
Şimdi sert tabakanın arkadaşlar hemen altında damar tabaka bulunacak. Hemen altında arkadaşlar şu pembeyle gördüğünüz tabaka damar tabaka olacak. Diğer adıyla koroid diye geçecek arkadaşlar. Bu kısmın yapılarına bir bakalım isterseniz. Bir kere burası artık arkadaşlar en dıştan saran tabaka gibi değil. Kan damarları bulunacak. Hatta arkadaşlar gözün beslenmesinde etkili olacak damarlar bunlar. Bol miktarda damar göreceğiz. Zaten adı üstünde damar tabaka. Bunun dışında arkadaşlar yine bu tabakanın üzerinde renk pigmentlerimiz olacak. Ve bu renk pigmentleri koyu renk pigmentleri, melanin diyebilirsiniz. Bu pigmentler bu bölgenin arkadaşlar ya da şöyle gösterelim, arka göz küresinin arka kısmının tamamen arkadaşlar siyaha bürünmesini sağlayacaktır. Yani karanlık olmasını sağlayacaktır. Karanlık bir oda görüntüsüne arkadaşlar sahip olmasına neden olacaktır. Bunun da bir güzelliği var. Göze gelen ışınların fazlası arkadaşlar ne yapacak? Bu pigmentler tarafından yutulacak. Dolayısıyla da karanlık ortamda görüntünün arkadaşlar daha net oluşturulması sağlanacaktır. Yani fazla ışığın yutulması, arka bölümün arkadaşlar tamamen karanlık bir odaya dönüştürülmesi, artı görüntünün arkadaşlar net bir şekilde oluşturulması damar tabakanın üzerinde bulunan pigmentler sayesinde gerçekleştirilecektir. Koyu renkli pigmentler sayesinde gerçekleştirilecektir diyebiliriz. Burası arkadaşlar damar tabakanın özellikle, yine geri dönelim şeklimize. Biraz büyütelim şeklimizi. Damar tabakanın arkadaşlar yine gözün ön kısmına doğru farklılaşmasıyla oluşan yapılar var. Mesela şurada gördüğünüz arkadaşlar iki parçalı yapı görüyorsunuz ama burada dikkat etmenizi istediğim bir şey var. Gözün mesela göz küresinin böyle boyuna bir kesitini almışız. O yüzden böyle iki parçalı görünüyor. Yoksa işte baktığınızda arkadaşlar şöyle bir çember görüntüsü olacaktır. İçi boş. Bir yuvarlaktan bahsediyoruz. İris denilen bir tabakamız var biliyorsunuz. Bu tabakanın üzerinde de renk pigmentleri var ve gözünüze arkadaşlar rengini veren pigmentler olacak bunlar. Göze rengini vermesi dışında saydam tabakadan farklılaşan iris arkadaşlar aynı zamanda ne yapacaktır? Kaslı bir yapısı olduğu için ışık miktarına göre, bulunduğunuz ortamdaki ışık miktarına göre kasılıp gevşeyerek ortada bulunan arkadaşlar boşluğu ne yapacaktır? Büyütüp küçültebilecektir. Şu ortadaki boşluğa ne isim veriyoruz biz? Göz bebeği diyoruz. Göz bebeğinin arkadaşlar büyüyüp küçülmesi de irisin yapısında bulunan Kaslar, düz kaslar sayesinde gerçekleştirilecektir diyoruz. İrisin hemen arkasında arkadaşlar yine damar tabakadan farklılaşan ne göreceğiz? Asıcı bağlar ve arkadaşlar şurada gördüğünüz asıcı bağlar hem şurada hem de arkadaşlar burada olmak üzere ve kirpiksi kaslar bulundurulacaktır. Asıcı bağları da arkadaşlar bağlayan kaslar olacak bunlar. Şu şekilde belirginleştirelim. Yine asıcı bağlarla kirpiksi kaslar da damar tabakadan farklılaşacaktır. Ve yine arkadaşlar damar tabakada bulunan bir yapımız daha var ki mercek gözün en önemli yapılarından bir tanesi olacak. Göz merceği arkadaşlar. Göz merceği <clears throat> baktığınızda üzerinde yine kan damarı arkadaşlar bulundurmayan bir göz kısmı diyebilirsiniz. Beslenmesi yine ortamda bulunan sıvılar aracılığıyla gerçekleştirilecektir diyebiliriz. Bakalım. Burada yine bahsetmemiz gereken mesela irisle arkadaşlar merceğin arasında bulunan bir boşluk var. Bu boşluk özel bir sıvıyla dolu. Bu boşluğun ismi arkadaşlar ön oda diye geçecek. Yine baktığınızda arka oda denilen arkadaşlar bir kısmımız var. Yine özel bir sıvıyla dolu olacak. Ve yine merceğin arkasında bulunan arkadaşlar bir sıvı dolu ortamımız var. Oraya da camsı cisim diyeceğiz. Evet, buradaki hemen hemen arkadaşlar bütün hani yazılanlar bizim için önemli. Mesela göz merceğinde damar bulunmuyor olması, göz bebeğinin karanlıkta genişleyip arkadaşlar yüksek ışıkta daraldığını biliyorsunuz. Önemli. İriste bulunan kaslar sayesinde göz bebeğinin daralması ve genişlemesi arkadaşlar sağlanacaktır. Önemli. İristeki kasların düz kaslar olduğunu özellikle belirtmiş, söylemiştim. Önemli. Bu tabakanın arkadaşlar melanin pigmenti sayesinde göz yuvarlağının içini karartıyor olması önemli. Bu net görmemizi sağlayan olaylardan bir tanesi olacak. Evet.
Hocam, hocam şu kirpiksi cisim neydi?
Efendim.
Onu bir daha anlatabilir misiniz? Ben kaçırdım da.
Burada daha güzel görünüyor. Ona bakalım.
Şimdi şu arkadaşlar göze gelen ışığın esas kırıldığı yer mercek. Merceği bağlayan ya da merceği arkadaşlar bulunduğu yere sabitleyen nelerimiz var? Bağlarımız var. Kirpiksi kaslarla arkadaşlar bağlantılı olan şurada gördüğünüz arkadaşlar asıcı bağlarımız olacak. Merceği bağlayan esas elemanlar, asıcı bağlar. Asıcı bağları da arkadaşlar damar tabakaya bağlayan kirpiksi kaslarımız var. Yani aslında merceği arkadaşlar bulunduğu yere sabitleyen, bağlayan yapılar. Bunlardan bir tanesi doğrudan merceğe bağlı olan asıcı bağlar. Asıcı bağları da arkadaşlar damar tabakaya hani sabitleyen kirpiksi kaslar olacak. Çok işimize yarayacak aslında. Hem kirpiksi kaslar hem de arkadaşlar asıcı bağlar. Biliyorsunuz göz uyumu denilen bir şey var. Hemen şurada işaretliyorum. Bizler arkadaşlar yakındaki bir cisme ve uzaktaki bir cisme baktığımızda gözümüz kendisini ne yapacaktır? Bu durum için arkadaşlar bir ayarlayacaktır. Ve bu sayede de görüntü ne olacak? Netleştirilecektir diyoruz. Net bir şekilde oluşturulacaktır. Baktığınızda eğer yakındaki bir cisme bakıyorsanız arkadaşlar, yakındaki cisme bakarken asıcı bağlarımız yani merceği arkadaşlar doğrudan bağlayan bağlar gevşeyecek. Buna karşılık asıcı bağları da bağlayan arkadaşlar kirpiksi kaslar kasılacak. Bu arada kirpiksi kaslarla asıcı bağlar birbirine ters çalışacak arkadaşlar. Yakındaki cisme bakarken tekrar söylüyorum. Asıcı bağlarım gevşeyecek. Asıcı bağların gevşemesi demek arkadaşlar merceğin şişkinleşmesi, küreselleşmesi demek. Yani küre şeklini alması demek. Bu da merceğin kırıcılığının artması demek arkadaşlar. Yakındaki cisme bakarken o zaman ne olacak? Asıcı bağlarım gevşeyecek, merceğim arkadaşlar şişkinleşecek. Sanki böyle hani iki taraftan, alttan ve üstten basıyormuşsunuz gibi düşünün merceği. Mercek ne yapacak? Şişkinleşecek. Merceğin şişkinleşmesiyle beraber de arkadaşlar kırıcılığı artacak. Bu sayede görüntü net bir şekilde arkadaşlar oluşturulabilecek. Dediğim gibi asıcı bağlar gevşer, kirpiksi kaslar arkadaşlar Kasılır diyoruz. Uzaktaki bir cisme bakarken arkadaşlar bu söylediklerimizin tam tersi gerçekleşecek. Yani merceği bağlayan, esas bağlayan arkadaşlar doğrudan bağlayan asıcı bağların bu sefer kasılacaklar. Onların kasılması demek arkadaşlar merceği şöyle alttan ve üstten bir noktadan tutup aşağı yukarı çekiyormuşsunuz gibi düşünün. Bu şekilde arkadaşlar kasılma da neye neden olacaktır? Merceğin incelmesine neden olacaktır. Mercek inceldiğinde arkadaşlar kırıcılığı azalacak ve görüntü bu sayede ne yapacak? Yine arkadaşlar net bir şekilde oluşturulabilecek. Uzaktaki cisme bakarken yine tekrar söylüyorum. Asıcı bağlarınız arkadaşlar kasılır. Kirpiksi kaslarınız da gevşer durumda olmalı ki mercek arkadaşlar incelebilsin, kırıcılığı azalsın ve kırıcılık azaldığında da net bir şekilde görüntü oluşturulabilsin diyoruz. Bu şekilde arkadaşlar yakındaki ve uzaktaki bir cisme bakarken gözün arkadaşlar çeşitli yapılarında göz merceği, asıcı bağ ve kirpiksi kaslarda oluşan değişiklik uzaklığın ayarlanmasını arkadaşlar sağlayacaktır. Biz buna göz uyumu diyeceğiz. Evet, buraya kadar sorumuz var mı acaba? Göz uyumu önemlidir bu arada. Onun yanına arkadaşlar bir işaret koyalım mutlaka. Gözün bir diğer kısmı arkadaşlar, en içteki kısmı diyebilirsiniz. Retina ya da alt tabaka diye geçecek. Görmeyle ilgili esas arkadaşlar olayların gerçekleştiği ya da görmeyle ilgili esas yapıların bulunduğu kısım burası olacak. Bunu söyleyebiliriz. Özellikle arkadaşlar burada ışığa duyarlı reseptörlerimiz olacak. Bunlar koni ve çubuk reseptörlerimiz biliyorsunuz. Çubuk reseptörler özellikle arkadaşlar cisimlerin şeklini, koni reseptörlerde rengini ayırt eden reseptörler olacak biliyorsunuz. Nerede bulunacakmış bu reseptörler? Alt tabakada bulunacak arkadaşlar. Ya da diğer adıyla retinada bulunacak. Yine burada görme ile ilgili sinirlerimiz olacak arkadaşlar. O yüzden şu maddeyi işaretliyorum. Hem ışığa duyarlı reseptörlerim hem de arkadaşlar sinir hücrelerim, görme ile ilgili sinir hücrelerim bu tabakada bulunacak. Şurası arkadaşlar Görme ile ilgili sinirlerin ya da gözde bulunan sinirlerin göz küresini terk ettiği nokta olacak ki bu sinirlerin göz küresini terk ettiği noktaya biz kör nokta diyeceğiz. Bunun bir nedeni var. Burada arkadaşlar bir görüntünün oluşması mümkün değil. Görüntü buraya düşse bile görüntü arkadaşlar algılanamayacaktır. Dolayısıyla dediğimiz gibi görüntünün göz küresinin içerisinde oluşmadığı alan olacak arkadaşlar. Kör nokta sinirlerin göz küresini terk ettiği nokta olacak. Tekrar söyleyelim. Kör nokta dedik. Bu arada zamanımız doldu sanırım. Biz şurada kalalım. Bir küçük arkadaşlar ara verelim. Sonra tam zamanında burada olalım. Olur mu lütfen?
Tamamdır hocam.